Gavsül Azam Hazreti Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu şöyle dua ederdi. Allâh'ım, bize gerek sana karşı, gerek kullarının seçkinlerine karşı hüsn-ü edeble davranmayı nasip et. Sebeplere dayanıp güvenme iptilasına bizi müptela kılma. Tevhidimiz ve sana olan tevekkülümüz üzerinde bizi sabit kadem eyle. Bizi kendinle ve hacetleri yalnız sana arz etmekle başkalarından müstağni kıl. Bizi kendi sözlerimizle ve kendi amellerimizle imtihan etme. Onlar sebebiyle cezalandırma. Bize lütfunla, kereminle, cezamızdan vazgeçmekle ve müsamahanla muamele et. Allâh'ım, ey bütün varlıkları yaratan, ey sebeplerin müsebbibi, bizi varlıkları ve sebepleri sana ortak tanıma bağından kurtar. Allâh'ım, beni de dua isteyeni de kendinden başkasına muhtaç etme. Yalnız sana muhtaç olalım. Seninle müstağni olalım, yalnız seni zikredelim. Yalnız senden isteyelim.